Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, ben Hasan Özdemir. Yine size Gönen'e yakın bir yerden evlerinize misafir oluyoruz. Değerli izleyiciler, iki yüz kırk iki dönüm, yüz elli dönümü toplu, diğer e, yüz ellinin üstündeki doksan iki dönüm yer farklı farklı tapularla, o toplam otuz dört tapudan oluşan altı yüz baş koyunun bakıldığı bir çiftliği tanıtıyorum. Değerli izleyiciler, şu arkamda görmüş olduğunuz yer çok geniş bir arazi üzerinde, lokal anlamda çok bir kilometre kadar ileriye gidiyoruz. Bir kilometre kadar e, ilerideki yere gidiyoruz. Bir kilometre geriye gidiyoruz. Yer çok dağınık sevgili izleyiciler. O yüzden drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. Drone çekimlerinden size burayı tanıtırken e, görüntüsünü ekranda belirteceğiz. Sevgili izleyiciler, arkamda görmüş olduğunuz altı yüz başlık küçük baş koyun sayısı mevcut. otuz kavalık trafosu mevcut. Arkada kameranın arka tarafında kavaklıkların olduğu yerde suyu mevcut. Barınmak için konteyner barınağı mevcut. Şimdi ben size burayı yerden çekimlerle ve üstten drone çekimlerinde tanıtmaya çalışacağım. İyi seyirler diliyorum. Sevgili izleyiciler, görüldüğü üzere konteynerimiz burada. Evet, altı yüz baş, düzeltiyorum, üç yüz baş koyunun bakıldığı ağılımız, barınağımız burası. Evet, elektriği mevcut değerli izleyiciler. Bakın elektriği burada. Trafoyu kilitlemişler, bağlamışlar. O yüzden açamıyorum panosunu. İçeriye girebilecek miyim bilmiyorum. Evet sevgili izleyiciler, üç yüz baş koyun bakılan sayamız burası. Değerli izleyiciler, kodralara ayrılmış bu şekilde kuzular için. Koyunların bakıldığı yer burası. Elektriği var.
Bunun gibi bir tane daha var varken altı yüz baş bakıldığını söylüyorlar. Ama bu sökülmüş değerli izleyiciler. Seyyar, evet. Trafosu burada. Evet değerli izleyiciler. Aşağıda elimin göstermiş olduğum istikamette seksen kadar zeytini de mevcut. Fakat çok geniş bir coğrafyaya sahip olduğu için size orayı gösteremeyeceğim. Evet değerli izleyiciler, bakın bir de bu açıdan göstereyim. Şu karşıdaki tarla, uzaktaki tarla, şu karşımızdaki tarla, şu önümüzdeki tarla, diğer tarla ve bulunduğumuz bu sırt komple gördüğümüz yerler bu işletmeye ait değerli izleyiciler. Size burayı bu çekimlerle tanıtmaya çalışıyoruz. Yer çok geniş sevgili izleyiciler. Evet, sayımız bu şekilde geriye doğru. Yolumuz mevcut. Bu göstermiş olduğumuz yol orman yolu değerli izleyiciler. Fakat üst taraftaki tarlalarda kadastral yol mevcut. Kadastral yolumuz mevcut. Elektriğimiz mevcut. Suyumuz mevcut. Suyu kuyu suyu gibi alabiliyoruz. Biriktirme usulü hayvanlara verebiliyoruz. Sevgili izleyiciler. Evet, Gönen çok yakın. dört veya beş kilometre gibi bir mesafede. Sevgili izleyiciler, burayı yürümekle bitiremiyoruz değerli izleyiciler. Evet, karşıdaki tarlalar yine çiftliğimize ait. Karşıdaki tarlalar da çiftliğe ait. Şu büyük tarla, o da çiftliğe ait sevgili izleyiciler. Evet, ileriye kadar Dışbükey Tepe'nin uç noktasına kadar gidip size manzarayı da göstermek istiyorum sevgili izleyiciler. Bu şu anda üzerinde yürümüş olduğum alan komple Çiftliğin tapulu alanı otuz dört tapudan oluşuyor sevgili izleyiciler. Evet. Gönen gözükmekte. Evet. Gönen sağ tarafta sevgili izleyiciler. Hemen şurası. Tarlamızın sınırı şu elimle göstermiş olduğum karşıdaki ormanlık alana kadar devam etmekte. Oradan itibaren bu komple bu sağ taraf, onun bu tarafındaki alan geriye doğru doğru size tanıtmış olduğum geçmişte yürüyerek geldiğim yerler, yani bu tepenin dereye kadar olan kısmı komple üzerinde durduğumuz hat, oradaki ormanlık alana kadar olan yer sevgili izleyiciler yüz elli dönüm. Buradaki çiftliğe ait. Karşı tarafta ise bir tarlamız orada, bir tarlamız burada, bir tarla burada. Evet, büyük tarla buraya ait, altındaki buraya ait. Şu tarla, onun üstündeki ve sol taraftaki bir iki parça daha yer olmak üzere. Toplam sevgili izleyiciler iki yüz kırk iki dönüm yer bu çiftliğe ait. Evet sevgili izleyiciler, kuş bakışı manzara olsun diye bakın oraya ev yapılmış. Gönen'i hakim gören bir tepeye. Evet. Sevgili izleyiciler, lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. İçindeki dere bize ait. Çiftliğe ait. Derenin içinde kavaklar, söğütler, meyve ağaçları da mevcut. Oradan da bir dere yatağı geliyor. Derenin arka tarafındaki tarla bize ait. Üstündeki de bize ait. Evet, ilerleyecek olursak köy çiftliğimizin arka tarafında çok yakın mesafede sevgili izleyiciler. Çok yakın bölgede. Bakalım Evet sevgili izleyiciler, karşı tarafta da bir çeşme mevcut. Suyu var ama çeşme körelmiş. Belli, tamir edildiği zaman oradan su çıkartılabilir. Yine sol tarafta, orada da su var. Fakat kavakların o dibinde suyumuz mevcut. Sevgili izleyiciler, evet, sayamızın arkasındaki orman yolu burası. Sayamız şurası. Konteyner barınağımız burası. Dışarıdan görünen yer böyle. Evet sevgili izleyiciler. Köyün su deposu burası sevgili izleyiciler. Kuş uçumu seksen metre kadar. Burası orman yolu. Yine size belirttiğimiz gibi. Burası çiftliğin giriş kapısı. Giriş kapımız böyle. Evet, koyun barınağı çiftlik karşıda. üç yüz küçük baş bakabileceğimiz, daha önce bakıldığı söyleniyor. Burada altı yüz baş küçük başa kadar çıkılmış. Aynısının simetrisi sol tarafta da varmış değerli izleyiciler ama o sökülmüş. Evet, Gönen'in çok yakın bir köy olan burası, dört beş kilometre mesafede olan köyümüz burada sevgili izleyiciler. Evet. Orman yolumuz burası. Buraya yazın, kışın gelmek hiç sorun değil. Rakım alçak sevgili izleyiciler. kırk metrede deniz seviyesinden kırk elli metre seviyesinde ya varız ya yokuz. Evet. Bu şekilde tekrardan suyun olduğu yeri size göstermek istersem. Sevgili izleyiciler, daha önceki sayada buradaymış. Sökülen yer burası. üç yüz baş da burada varmış. Peki bu çiftlik neden satılıyor? Sahipleri ticaretle uğraştığı için, yaşlarının ilerleyip bakacak kimselerinin olmadığı için, zaten buralı değiller. yirmi yıldır bu topraklarla uğraşıp İstanbul'da yaşadıkları, ticaretle uğraştıklarından dolayı tekrar oraya göç etmek istiyor sevgili izleyiciler. Bu sebepten dolayı burası satılmak isteniyor. Zaten görüyorsunuz. Bakın buğday, arpa her zaman ekip burada hayvancılık yapmasanız bile ürününüzü alabilirsiniz. Toplulaştırma yapılabilir. iki yüz kırk iki dönüm, yüz elli dönümü toplu olmak üzere ürün ekebileceğiniz, biçebileceğiniz bir yer. Evet, buradan da çiftliğin şu anda dışına çıktık. Burası sınır sevgili izleyiciler. Ahlat ağaçlarımız, ahlatımız, küçükbaş hayvanlar bunları çok sever. Olgun olanlar burada. Olgun olanlar burada sevgili izleyiciler. Kavak ağaçlarından da anlaşılıyor ki söğüt ağaçları, kavak ağaçları burada. Evet, tadı çok güzelmiş ahlatın. Çiftliğimizin dere yatağına geldik. Sahibinin dediği gibi bakalım su ne durumda? Evet, dere yatağını görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Asma ağacı bile var derenin içinde. Evet. Bu bölgeden su çıkarttıklarını söylüyorlar. Kavak ağaçlarının dibinde. Fakat ottan, ağaçtan herhangi bir şey görebiliyor muyum? Göremiyorum. Evet sevgili izleyiciler. Burası suyun olduğu yer. Bakın çok koruluk ve Yoğun ağaç makilik olduğundan dolayı su, suyun var olduğu belli. Sevgili izleyiciler. Evet. Tekrardan uğraşmak gerekebilir. Gayet bu mevsimde yemyeşil kalabildiklerine göre gerçekten dediği gibi burada suyumuz mevcut. Sevgili izleyiciler, bakalım burası kime kısmet olacak. Aşağıdan görüntümüz de bu şekilde. Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, bugün size iki yüz kırk iki dönüm olan, gezmekle bitiremeyeceğimiz, uçsuz bucaksız, içinde daha önceden altı yüz baş koyun bakılmış, şu anda üç yüz başlık ağılı bulunan, üç yüz baş ağılı sökülmüş sevgili izleyiciler. Bunu da belirttik. Toplam yüz elli dönümü toplu, geri kalan doksan küsür dönüm olan yeri, parça parça olan yeri size tanıtmaya çalıştık. Değerli izleyiciler, lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Telefon numaram beş yüz beş üç yüz elli elli beş doksan üç. Sevgili izleyiciler, buranın görüntülerini size drone çekimlerinde belirtmeye çalışacağız. Yer çok karışık, sahibinden yardım alma, aldık. Fakat karşı taraftaki gö-, parça parça olan yerlere size yanlış aksettirmiş olabiliriz. Bu yüzden şimdiden özür diliyorum. Lütfen iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.